Biz Metehan'ın iyi olmasını istiyoruz. Bizim aslında bir sloganımız var. Biz yola başlarken onunla birlikte başladık. Metehan'ın bir umudu var dedik. Metehan'ın bir umudu var. O da gen tedavisi. Bunun için herkesin desteğine çok ihtiyacımız var. İngiltere'deki bütün vatandaşlarımızın, herkesin esasında şu an kampanyasına bakarsanız çok açık bir kampanya. Her milletten insan Metehan'a bağışta bulunuyor. Mesajlar alıyoruz. Çok güzel insanlardan, çok güzel yerlerden mesajlar alıyoruz. Bu şeylerin ilerleyerek devam etmesi lazım. Biz buradan bütün Türkiye'ye, iş adamlarına, futbol takımlarına, yani sesimizi duyurabilecek bütün insanlara, sanatçılara, bütün halkımıza bizi duyup bize yardım etmelerini istiyoruz Metehan için. Metehan'ın bir umudu var. O umuda doğru giderken herkesin desteğine çok ihtiyacı var. Herkesin yardımlarını bekliyoruz.